Aviation Connect etkinliğindeyiz ve burada yüzde yüz Türk sermayeli bir firmamız var. Mehmet Bey de yetkilisi. Biz açıkçası e, kısaca kendileri konuştuk. Gurur duyduğumuz şeyler oldu. Güzel haberler. Yani ben de ilk defa kendileriyle bir araya gelmiş oldum. Mehmet Bey, biraz kendinizden ve şirketinizden bahseder misiniz?
Tabii. E, Miles G S olarak biliniyoruz. E, havalimanı ekipmanları imalatı yapıyoruz doksan birden bu yana. E, Miles Makina'nın kuruluşu Miles G S. Aynı zamanda Almanya tarafı da var. E, o da Miles Forsekwa olarak biliniyor. Miles G S iki firmada da hem Almanya merkezli hem Türkiye merkezli e, tescil edilmiş bir marka. E, globalde e, büyük markaların tedarikçisiyiz. Dünyanın her yerine ürünlerimizi gönderiyoruz. Özellikle high lift ve utility e, e, ürünlerde e, ön plana çıkıyoruz. İşte bunlar ikram araçları, kabin temizleme araçları, su foseptik araçları, e, mobil çöp araçları gibi uçağa hizmet veren hem de bakımını sağlayan e, araçları yapıyoruz. E, İstanbul'daki fabrikamız Sancaktepe'de, Almanya'daki fabrikamız Bremen'de. Yurt içindeki en büyük müşterimiz T G S. Uzun yıllardır onlarla birlikte ürünler geliştiriyoruz. Sağ olsun onların desteğiyle de e, iyi büyüme kat et, e, yol kat ettik. E, yurt dışında yine Dnata'nın global e, tedarikçisiyiz. E, olabildiğince teknoloji, yurt dışındaki teknolojiyi ülkemize getirmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde hatta üzerine koyarak getiriyoruz. E, High Lift grubunda özellikle e, diagnostik sistemi e, iki sene önce standart hale getirdik. E, bu şekilde e, çalışmalarımız devam ediyor yoğun şekilde.
Evet. <laughs> Evet, gördüğüm kadarıyla e, premium segmentte hizmet veriyorsunuz.
Doğru.
E, e, şey bu hasta taşıma aracı ne demiştik?
Ambulift.
Ambulift. E, çok önemli çünkü son günlerde değerli takipçiler e, işte nedir? Hastaların taşınması çok önemli bir konu. Bunu da gündeme getiriyoruz. E, bu ürünler e, anladığım kadarıyla çok özelliği vardı. İşte Wi-Fi'den falan bahsetmiştiniz. Biraz da teknik özelliğe girebilir misiniz acaba?
Tabii ki. Şöyle, e, tabii ambulift ürününün e, son yıllarda e, talep oranı çok ciddi şekilde arttı. Hem hava trafiğinin olduğu yerler genellikle e, Avrupa özelinde özellikle gelişmiş ülkelerin e, yaş oranı artmasıyla hem tekerlekli sandalyeli yolcuların artması hem de yaşlıların bu ambulift servisini talep etmesiyle ciddi bir e, eksiklik var.
Evet.
Teslim süreleri çok uzamış durumda. Biz de hani e, Ambulift'te en çok satan ürünümüz diyebilirim. Dünyanın her yerine gönderiyoruz. E, ciddi T G S ile birlikte yenilikler yaptık son beş yıldır. E, son beş yılda üç tane upgrade yaptık Ambulift'te. E, bütün e, ilk başta herhangi bir ticari şasenin üzerine koyuyoruz. Yani Isuzu, Mercedes, Volvo, M A N gibi. Ondan sonra kabin içindeki değişiklikler dediğim gibi full e, di, e, diagnostik sistemle çalışıyor. Ekstra güvenlik önlemleri var. Hem yolcu tarafında güvenliği sağlamak için hem de e, uçağa çarpmama, E, olarak otomatik yaklaşma sistemlerimiz var. Bunların bir kısmını opsiyonel sunuyoruz, bir kısmı standart. Yine tabii ki ambulift aynı yolcu merdiveni ve e, otobüs, apron otobüsü e, ürünleriyle birlikte yer hizmeti firmalarının e, kullanıcılara, yolculara e, ulaştığı ürünler. Dolayısıyla içinin birazcık daha hani havadar, birazcık daha kullanışlı ve hani kaliteli olmasına özen gösteriyoruz. Dolayısıyla e, merak eden herkesi de fabrikamızda hep ambulift oluyor. E, göstermek isteriz, yenilikleri tanıtmak isteriz.
Bir şey söyleyeyim ben. E, şimdi Almanya'da da firmanız olduğunu söylediniz, üretim yaptığınızı. E, ihracat durumu nedir? Almanya mı daha yoğun ihracat yapıyor, Türkiye mi daha yoğun ihracat?
Türkiye daha yoğun ihracat yapıyor. E, ancak Almanya birazcık da hani Almanya ofisini açıkçası bazı marketlerle sınırlandırdık. İşte Amerika, İngiltere, Almanya, Belçika, İsviçre bu ülkeler Almanya'nın hani kapsamında. E, ancak e, Orta Doğu ve e, Balkanlar tarafı İstanbul e, üzerinden ihracatla ilerleniyor.
Hmm.
E, bu ara son birkaç yıldır e, açıkçası İstanbul ofisi daha fazla ihracat yapıyor. E, ancak Almanya tarafı tabii daha böyle bilinen işte e, firmalara, firmalarla e, çalışmalar yapıyor. İki taraf da çok yoğun.
Peki e, sizin markette şu anda sektörde yükselen market neresi? Hangi bölge şu anda talep yoğunluğu yaşıyor?
Vallahi bizim için şu an İngiltere.
İngiltere.
E, son iki yıldır çok ciddi şekilde İngiltere'ye e, ihracat yapıyoruz. Bir kısmı bazı müşteriler açıkçası İstanbul'dan da gidiyor, buradan da gidiyor. Bir kısmı da e, Almanya Almanya'dan gidiyor.
Evet.
İngiltere'deki hani lokal firmaların biraz daha teslim süreleri uzun ve e, bekledikleri bence satış sonrası hizmet de alamıyorlardı.
Evet.
Biz bu noktada devreye girdik. E, İngiltere diyebilirim yani en şu an bizim için yükselen pazar. Bu savaş öncesinde İsrail'le de hani ciddi çalışıyorduk. O durdu tabii ki haliyle.
Evet.
E, bu şekilde.
Afrika nasıl? Çünkü şeyden bahsetmiştiniz galiba, e, bir ülke e, nedir, Türkiye'nin bir e, hediyesi olmuştu.
Ha, evet, Cibuti'den bahsediyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın Cibuti'ye bir tane hediye ambulifti oldu. E, bu yıl. E, onu da biz hazırlayıp biz gönderdik buradan. O da çok iyi oldu. Cibuti'de daha önce ambulift ürünü yokmuş. E, hatta battaniyelerle e, engelli yolcuların sevkiyatını yapıyoruz demişlerdi.
Evet.
E, ülkemize de hayırlı olsun. Yani güzel bir ürün hediye etmiş olduk.
Evet.
Türk Hava Yolları'yla çalıştık orada direkt. Oradaki istasyon hediye etmiş oldu. Bu şekilde.
Vallahi sizlerle gurur duyuyoruz. Peki e, şunu söylemek gerekirse hani e, en sonunda soracağım soru fuarla ilgili.
Hı hı.
Fuar nasıl buldunuz? Etkinlik, e, sektör olarak katılım nasıl sizce?
E, bence güzel. E, açıkçası beklediğimizden daha iyi. sekiz yüz sekiz yüz elli kişinin aktif olarak katıldığını söylediler. Çünkü bu da e, ücretli bir etkinlik.
Evet.
Sadece dedike e, ve bu olaya yoğunlaşmış insanlar geliyor. Fuar gibi değil. Daha çok hani B iki B dediğimiz görüşmelerin ağırlık kazandığı bir yer.
Tabii tabii.
Tüm dünyadan insanları gördük. Hani Latin Af- Latin Amerika'sından bile gelenler olmuş.
Evet.
E, Dolayısıyla bence gayet iyiydi. Bizim de böyle minik bir standımız var. Ee, tabii havacılık sektöründe müşteriler yüzlerce değil. Hani kurumsal büyüklere hizmet e, veriyor herkes. Dolayısıyla genelde aynı yüzleri görüyoruz. Ama tabii görünmek de önemli her zaman.
Tabii tabii.
Eylül ayında Lizbon'da bir fuar vardı. Oraya ürünlerimizi götürdük. Oradaki fuarın da e, ana sponsorlarındandık. Çok verimli geçti. Bu birazcık daha konferans tarzında, hani üç dört tane farklı segmentlerde, işte U L'de ayrı kon-, e, tarafta, Leadership diye ayrı segment var. Hem bir yandan insanlar bu konferanslara, kendi ilgisi olduğu konferanslara giderken bir yandan da firmaların standlarına uğrayıp hani yeni gelişmeler ne veya takip ed-, siparişlerini takip edebiliyorlar. Gayet verimli ve güzel bir konferans oldu.
Peki.
Hala devam ediyor.
Biz de e, size çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
İnşallah Sancaktepe fabrikanızda tekrar görüşmek üzere.
İnşallah bekleriz her zaman.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.